Ruh'u cana çökmüş, derdi gam, hüzün. Ellerim titriyor, tutmuyor dizim. Çiçeklerim soldu. Baharda güzüm. Ey vefasız sen gel, gözlerim yolda. Gül/dü benzim, soldu. Vakit daraldı. Aşk'ın ile yandım, gücüm mü kaldı? Mevsim bahar iken kış bana kaldı. Özlemin ateş, har, gözlerim yolda. Ara verme tez gel, sensiz olmadı. Lale, sünbül, küskün, sensiz açmadı. El diline düştüm, hiç hoş olmadı. Sensiz sersefilim, sensiz sersefilim, gözlerim yolda. Gözlerim yolda, gözlerim yolda.